Şunu hayal edin. Daha önce kolay olan bir merdiveni tırmanmaya çalışıyorsunuz. Ancak artık her adım sizin için bir mücadele gibi geliyor. Bacaklarınızda ağrı veya çekme olmadan çok fazla yürüyemediğinizi fark etmiş olabilirsiniz. Belki zaman zaman tökezliyorsunuz veya geceleri sizi uyandıran ani kramplar yaşıyorsunuz. Eğer bunlar size tanıdık geliyorsa, yalnız olmadığınızdan ve bu konuda yapabileceğiniz bir şeyler olduğundan emin olabilirsiniz. Farkında olsanız da olmasanız da bacaklarınız biraz daha desteğe ihtiyaç duydukları sinyalini veriyor olabilir. Ve çözüm, gözden kaçırdığınız günlük yiyeceklerde gizli olabilir. Herkese merhaba ve kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sağlığın en önemli ama en az önemsenen yönlerinden biri olan bacak kuvvetinden bahsedeceğiz. Bu iki uzuv bizi hayatta taşır ve onlar itiraz etmeye başlayana kadar onları hafife almak kolaydır. Ancak iyi haber şu: doğru besinleri seçerek bacaklarınızın hissi ve işlevinde gerçek bir fark yaratabilirsiniz. Yıllarca kas sağlığını inceleyen biri olarak, küçük beslenme değişikliklerinin hareket kabiliyeti, canlılık ve genel bağımsızlık üzerinde ne kadar büyük bir etkiye sahip olabileceğini ilk elden gördüm. Başlamadan önce yorumlarda sizden haber bekliyorum. Kaç yaşındasınız ve nereden izliyorsunuz? Bu topluluğun büyümesini ve birbirlerinin deneyimlerinden öğrenmesini görmek her zaman harika. Ayrıca gelecekte hayatınızı veya sevdiğiniz birinin hayatını değiştirebilecek tavsiyeleri kaçırmamak için beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi bacaklarınızın zamanla zayıflamasının ince yollarından bahsedelim. Belki bir sandalyeden kalkmak biraz daha fazla çaba gerektiriyordur. Yürürken dengesizlik hissediyorsanız veya bir süre ayakta kaldıktan sonra dizlerinizde ve ayak bileklerinizde rahatsızlık hissediyorsanız. Sorun şu ki, kas bozulması özellikle yaşlandıkça veya daha hareketsiz hale geldikçe yavaş yavaş gerçekleşebilir. Zamanla hafif güçsüzlük, düşme, kırık, hatta bağımsızlık kaybı gibi ciddi risklere dönüşebilir. İyi haber şu ki, bacaklarınızı içeriden güçlendirmek için yapabileceğiniz birçok şey var. Hayır, sadece daha fazla protein yemekten bahsetmiyoruz. Proteinler önemli bir rol oynasa da, kaslarınız aynı zamanda vitaminlere, minerallere de bağlıdır. Tüm gücünü koruyabilmesi için antioksidanlar ve sağlıklı yağlar içerir. Bugün sizlere bacaklarınızı güçlü, eklemlerinizi esnek ve enerji seviyenizi dengede tutmanıza yardımcı olabilecek 10 etkili besini sunacağım.
Hadi başlayalım. Birinci yumurta. Doğanın besin kaynağı. Sağlık uzmanlarının listelerinde sürekli yer alan bir besin varsa, o da şudur. Onlar yumurtalardır. Ve inanın bana, bu ünü fazlasıyla hak ettiniz. Yumurtalar, kas kütlesini korumak için çok önemli olan yüksek kaliteli protein sunar. Yıllar geçtikçe bacaklarınızın güçlü kalması için mutlaka gerekli olan bir şey. Ama hepsi bu kadar değil. Yumurta ayrıca D vitamini ve kolin gibi vitaminleri de içerir. D vitamini. Genellikle göz ardı edilen bu besin maddesi kemik sağlığını destekler ve kasların en iyi şekilde çalışmasına yardımcı olur. Yeterli D vitamini eksikliğinde özellikle yaşlı yetişkinlerde halsizlik, denge bozukluğu ve düşme riskinde artış görülebilir. Kolin. Bu bileşik sinirler ve kaslar arasındaki iletişime yardımcı olarak hareketlerin daha verimli olmasını sağlar. Bunu bir elektrik devresindeki kusursuz bağlantı gibi düşünün. Kısa devre yok, titreyen ışık yok, sadece güvenilir performans. Bir avantaj mı? Yumurta, tok tuttuğu için daha az besleyici gıdaları fazla tüketmenizi önlemeye yardımcı olabilir. Örneğin, tipik şekerli bir kahvaltılık gevreği birkaç haşlanmış veya çırpılmış yumurta ile değiştirmek, sabah ortasındaki isteklerinizi azaltabilir. Araştırma köşesi. Nutrients dergisinde yayınlanan 2018 tarihli bir araştırma, düzenli olarak yüksek kaliteli protein tüketen yaşlı yetişkinlerin yumurta gibi kas kütlesinde ve kuvvetinde artış gözlemleniyor. Özellikle sarkopeni, yaşlanmaya bağlı kas kütlesi kaybı ile mücadelede büyük önem taşıyor. İkinci yağlı balık, omega 3 avantajı. Denize. Somon, sardalya ve ton balığı sadece lezzetli olmakla kalmaz. Aynı zamanda yağsız protein ve iltihap önleyici omega 3 yağ asitlerinin de başlıca kaynaklarıdır. Protein kas bakımı için kritik öneme sahipken omega 3'ler beslenme cephaneliğinizdeki gizli silahtır. İltihapla savaşın. İltihaplanma, çoğu zaman kas ve eklem sağlığını bozan sessiz düşmandır. Kronik inflamasyon, sertliğe, ağrıya ve hareket kabiliyetinin azalmasına neden olabilir. Eklem koruması. İltihabı azaltarak omega 3'ler eklem sağlığına katkıda bulunur ve artrit alevlenmeleri gibi rahatsızlıkların azaltılmasına yardımcı olur. Kemik sağlığının iyileşmesi. Yağlı balıklarda sıklıkla bulunan D vitamini, kalsiyumun emilimine yardımcı olarak kemiklerin güçlenmesini sağlar.
Bacaklar vücut ağırlığımızın çoğunu taşıdığından hareket kabiliyeti ve denge için güçlü kaslar kadar güçlü kemikler de önemlidir. Ayrıca yağlı balıklar kas hücreleri içinde enerji üretiminde rol oynayan koenzim Q10, CoQ10 içerir. Hiç bacaklarınızın hareket edemeyecek kadar yorgun olduğunu hissettiniz mi? CoQ10, kasların ihtiyaç duyduğu enerjiye sahip olmasını sağlayarak yorgunluğu geciktirir ve dayanıklılığı artırır. Araştırma Köşesi. Cachexia dergisinde 2019 yılında yayınlanan bir yayın, Sarcopenia and Muscle, yaşlı yetişkinlerde omega-3 takviyesinin kas gücünde önemli iyileşme ve inflamasyon belirteçlerinde azalma. Bu da yağlı balıkların düzenli olarak tüketilmesinin önemini bir kez daha ortaya koyuyor. Üçüncü tavuk. Sürekli kas bakımı için yağsız protein tavuk olmasa ne yapardık? En çok tüketilen proteinlerden biri olarak kas kütlesini korumaya veya geliştirmeye çalışan birçok kişi için bir seçenektir. Tavuğun en önemli avantajlarından biri de kırmızı ete kıyasla doymuş yağ içeriğinin düşük olmasıdır. Bu, onu kilosuna dikkat eden veya kalp sağlığı konusunda endişe duyan herkes için harika bir seçenek haline getirir. B6 vitamini. Tavukta bulunan bilinmeyen bir kahramandır. Protein ve karbonhidratların metabolize edilmesine yardımcı olarak enerjinin kaslara etkili bir şekilde iletilmesini sağlar. Bacaklarınızın canlı ve harekete hazır hissetmesini istiyorsanız, B6 vitamini yakıtın orada olmasını sağlamaya yardımcı olabilir. Kolajen içeriği. Tavuğu kabuğuyla birlikte yemek veya kemik suyunda pişirmek, eklem ve bağ sağlığı için hayati önem taşıyan kolajeni sağlayabilir. Bu destek yapılarını güçlü tutmak, daha az rahatsızlıkla daha uzun süre aktif kalmanıza yardımcı olur. Araştırma Köşesi. Beslenme ve Metabolizma dergisinde yayınlanan 2020 tarihli bir araştırma, özellikle tavuktan elde edilen yağsız hayvansal proteinlerin yaşlı yetişkinlerde kas gücünü artırmaya, iltihabı azaltmaya ve eklem sağlığını iyileştirmeye yardımcı olurlar. Dördüncü süt ürünleri. Sağlam bir temel oluşturmak. Süt, peynir, yoğurt gibi süt ürünleri denildiğinde akla ilk gelen şey kemik sağlığıdır. Ve haklıdır da. Süt ürünleri kemik sistemini güçlendiren mineral olan kalsiyum açısından zengindir. Bacak kemiklerinizin zamana dayanmasını istiyorsanız sürekli kalsiyum alımı şarttır.
Osteoporozun önlenmesi. Bu sessiz hastalık kemikleri zayıflatarak kırılmaya daha yatkın hale getirir. Bacaklar vücudun tüm ağırlığını taşıdığından sakatlanmaları önlemek için güçlü kemiklere sahip olmak şarttır. D vitamini sinerjisi. Birçok süt ürünü, vücudun kalsiyumu kullanma yeteneğini artıran D vitamini ile güçlendirilmiştir. Bu kombinasyon hem kemik yoğunluğu hem de kas fonksiyonu açısından oldukça değerlidir. Protein desteği. Süt ürünleri sadece kalsiyum sağlamaz. Yunan yoğurdu gibi yüksek proteinli seçenekler de kas onarımını ve bakımını destekler. Ayrıca bağırsak sağlığını ve besin emilimini iyileştiren probiyotikler de içerirler. İpucu: İlave şekerlerden kaçınmak için doğal veya minimum işlenmiş süt ürünlerini tercih edin. Meyve ve tohumlarla karıştırılmış şekersiz yoğurttan oluşan basit bir atıştırmalık hem lezzetli hem de besleyici olabilir. Araştırma Köşesi. Bone Dergisi, 2017 yılında sürekli tüketimin yaşlı yetişkinlerde süt tüketiminin daha yüksek kemik mineral yoğunluğu ve daha düşük kırık riski ile ilişkili olduğu görüldü. Süt ürünlerinin koruyucu faydalarına dair güçlü bir kanıt. 5. Muz. Krampsız günler için potasyum. Hiç sabahın üçünde sizi uyandıracak bir bacak krampı yaşadınız mı? Hiç eğlenceli değil. Bu kabus gibi krampların olası nedenlerinden biri potasyum eksikliği olabilir. Bu temel mineralin en iyi besin kaynaklarından biri olarak kabul edilen muz da bunlardan biri. Elektrolit dengesi. Potasyum, sıvı dengesini ve uygun kas kasılmasını sağlamak için sodyumla birlikte çalışır. Yetersiz potasyum alımı spazmlara ve kasların iyileşme sürecinin yavaşlamasına neden olabilir. Sürdürülebilir enerji. Muz, rafine şekere göre enerjiyi daha istikrarlı bir şekilde açığa çıkaran sağlıklı karbonhidratlar içerir. Bu, şekerli atıştırmalıklarla ilişkilendirilen ani düşüş olmadan kaslarınızın enerji dolu kalmasına yardımcı olur. B6 vitamini. Muzda da bulunur, protein metabolizmasına ve nörotransmitterlerin sentezlenmesine yardımcı olur. Sinirler ve kaslar arasında akıcı iletişimin sağlanması. Araştırma Köşesi. 2016 yılında American Journal of Clinical Nutrition dergisinde yayınlanan bir makale, daha yüksek potasyum alımına sahip yaşlı yetişkinlerin daha az kramp yaşadığını ve genel kas fonksiyonlarının daha iyi olduğunu gösterdi.
6. Ispanak ve kara lahana. Magnezyumun harikaları, kas sağlığı ile ilgili tartışmalarda protein ve kalsiyum sıklıkla ön plana çıkar. Ancak magnezyum da büyük bir övgüyü hak ediyor. Egzersiz sonrası kasların düzgün kasılması ve toparlanması için önemlidir. Ayrıca kramp ve gerginliğe karşı koruma sağlar. Magnezyum açısından öne çıkan iki sebze ıspanak ve kara lahanadır veya sevdiğiniz herhangi bir koyu, yeşil yapraklı sebze. Kas fonksiyonu için magnezyum. Magnezyum seviyeleri düşük olduğunda kramplar, kas sertliği ve hatta sık sık yorgunluk yaşayabilirsiniz. Bu yeşil yapraklı sebzeleri tüketmek bacaklarınızdaki gerginliği azaltabilir. Kemik güçlendirici ikili. Ispanak ve kara lahana sadece magnezyum içermez. Aynı zamanda kalsiyum ve K vitamini açısından da zengindir. K vitamini, kalsiyumun kemiklere bağlanmasına yardımcı olarak kemik yapısını güçlendirir. Antioksidan açısından zengindir. Koyu yeşil yapraklı sebzeler antioksidan açısından zengindir. Bu maddeler oksidatif stresi azaltmaya yardımcı olur. Kas ağrısı ve eklem iltihabını teşvik edebilir. Araştırma Köşesi 2018 yılında Spor Bilimi ve Tıp Dergisi, özellikle ıspanak ve kara lahana gibi sebzelerden oluşan magnezyum açısından zengin diyetlerin aktif yetişkinlerde kas performansının artması ve iyileşme süresinin hızlanması. 7. Fasulye ve mercimek. Bitkisel proteinlerin gücü, protein kas bakımı için çok önemlidir. Ancak bunun tamamının hayvansal kaynaklardan gelmesi gerekmez. Bacakları güçlü tutmaya yardımcı olabilecek sebze alternatifleri arasında fasulye ve mercimek öne çıkıyor. Özellikle vejetaryen veya vegan bir yaklaşımı araştırıyorsanız. Dayanıklılık için demir açısından zengindir. Bu baklagiller cömert miktarda demir sağlar. Oksijenin kan dolaşımı yoluyla kas hücrelerine taşınması için gereklidir. Düşük demir seviyeleri, özellikle günlük aktivitelerin çoğundan sorumlu olan bacaklarda kalıcı yorgunluğa neden olabilir. Kan şekerini dengeler. Yüksek lif içeriği sayesinde fasulye ve mercimek kan şekerindeki ani yükselme ve düşüşleri önlemeye yardımcı olur. İstikrarlı enerji daha istikrarlı kas performansına dönüşür. Kas onarımı.
Bitkisel proteinler genellikle göz ardı edilse de fasulye ve mercimek kas liflerini onarmak için gerekli amino asitleri içerir. Özellikle zorlu bir antrenmandan veya fiziksel olarak zorlayıcı bir günün ardından oldukça faydalıdır. Araştırma köşesi. Nutrients dergisinde yayınlanan 2019 tarihli bir araştırma, yetişkinlerin baklagiller, fasulye ve mercimek dahil tüketen kişilerde kas kütlesinde iyileşme görüldü ve daha az yorgunluk vakası bildirildi. 8. Kinoa. Tam protein tohumu genellikle bir tahılla karıştırılsa da kinoa aslında bir tohumdur ve tam protein olarak kabul edilir. Bu da vücudun kas kütlesini oluşturmak ve korumak için ihtiyaç duyduğu tüm temel amino asitleri sağladığı anlamına gelir. Hayvansal proteinlerle rekabet edebilecek bitki bazlı bir besin arıyorsanız, kinoa sizin için en iyi seçenektir. İdeal protein profili. Kinoa'nın amino asit dengesi et ve yumurta ile hemen hemen aynıdır. Bu da onu kas sağlığından ödün vermeden hayvansal ürünleri azaltmak isteyenler için mükemmel hale getiriyor. Demir infüzyonu. Kinoa'nın bir diğer avantajı da kasların oksijenlenmesini sağlayan demir içeriğidir. Bacaklarınızda ağırlık hissi yaşıyorsanız, yeterli demir alımına dikkat etmek büyük fark yaratabilir. Ekstra magnezyum. Kinoa aynı zamanda önemli miktarda magnezyum içerir. Kas kramplarını önlemek ve hücresel enerji üretimini desteklemek için mükemmeldir. Merhaba ATP. Dengeli enerji. Düşük glisemik indeksi sayesinde gün boyunca sabit enerji seviyelerini korumaya yardımcı olur. Sizi bitkin bırakabilecek iniş ve çıkışları önler. Araştırma köşesi. Beslenme alanında Sınırlar 2018 yılında yayınlanan bir çalışmada şu bulgulara ulaşıldı. Kinoayı günlük beslenmelerine dahil eden kişiler, kas kütlesinde, metabolik fonksiyonda ve egzersiz dayanıklılığında iyileşmeler fark ettiler. 9. Avokado. Sağlıklı yağların süperstarı kremalı. Çok yönlü ve besin açısından zengin olan avokadolar, sadece tostun üzerine sürülen popüler bir atıştırmalıktan çok daha fazlasıdır.